Ya eğer var ya o Karsu bu Atilla'nın arkasından yasını tutarsa ona da yazıklar olsun. Yazıklar olsun ona da.
Ne diyorsun sen? Ha? Ne yası? Kız çocuklarını göremiyor.
Göremez. Göremez. Daha uzun süre göremeyecek o daha. Dur. Dur sen dur.
Bilmiyorum, bence boş durmaz. Bak Atilla da gitti, harekete geçebilir.
Geçse ne yazar ya? Benim elim armut toplamıyor herhalde ha?
Ben de söyledim işte.
Yok yok, ben Karsu'yu biliyorum. O var ya o ne yere bakan yürek yakandır ama sıkar artık, sıkar.
Bir şey diyeceğim, ben de akşam size geleyim. Bir çocukları göreyim.
Gel gel ya, harbiden gel, güzel olur. Hem Hande de sevinir.
Ay ne sevinecek Hande ya? Ne sevinecek o? Sen de cin gibi adamsın, bir şu Hande'yi çözemedin ha.
Sen Hande'yi sevmiyor musun?
Sevmiyorum demedim.
Seviyor musun?
Yo. Benim insan sevmem zor.
Karsu mu Hande mi?
Karsu diyor hala, lafa bak ya. Lafa bak, hala Karsu diyor. Benim kocam bunu diyecek, ben boşanırım.